Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok güzel avlar yaptık. Çok kaçırdık. Yakaladık. Sevindik, üzüldük. Sinirlendik. Her şey oldu. Bugün çok güzel bir gün geçirdik değil mi?
Aynen. Çok heyecanlı, aksiyonlu, bol aksiyonlu.
Bol aksiyonlu bir gün geçirdik. Çok balık da kaçırdık. Olsun, nasibimizde olanları aldık. Şöyle arkadaşlar balıklarımız. Birazdan fragman yayınlayacağım. O fragmandan sonra videomuza geçeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip de yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler. Uy, çok güzel balık bu. Kanki aldım. Evet arkadaşlar, çok güzel balık yakaladım. Günün ilk sabah sporu. Bu biraz neye benziyor? Çok fazla kafa atıyor bu. Oy oy, yazılı yazılı yazılı. Yazılı. Sen benden kurtulabileceğini mi sanıyorsun? Hadi Allah'ın izniyle çıkartalım. 20 gram jig atladı arkadaşlar. Of be. Yo, tral. Kanka. Çok güzel tral. Ama yardıma ihtiyacım var.
Sağlam oturmuş değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Heh, çıkardım, çıkardım. Çok güzel bir tral. Çok güzel.
Benimki.
Of, sese bak, sese bak. Kırt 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 kırt.
Oo, süper.
Çok güzel bir tral. İşte bu kardeşim. İşte bu kardeşim. Çok güzel bir tral.
Güzel güzel.
36'lık liderim var üstünde. Bak gördün mü 20 gram. Demek ki biraz önceki oynaklar bunlarmış.
Evet. Ben lider bağlamam lazım.
Of bak tek iğne tutmuş birader bak. Bak görüyor musun?
Çok güzel vallahi var ya. Oh.
Bak görüyor musun? Sadece tek bir tane iğne tutmuş. Of.
Ben devam ediyorum.
Tamam. Fusion Metal Cast 40 gram arkadaşlar. Kamışımdan bahsedeyim. Kamışım Nanima Osaka shi Multiverse 15-60 gram arkadaşlar. Makinam Daiwa Exeler 3000 CXH, yaklaşık 98 santim sarımı ve yaklaşık bir 10 kiloya yakın bir drag var arkadaşlar. Liderim 36'lık, bir de <coughs> şey ne o siz söyleyin. İpim de 14'lük olması lazım. Aynen. 14'lükte bir ipim var arkadaşlar. İdeal, yeterli. Bakalım. Nasibimizde ne varsa olsun arkadaşlar. Hadi bize rast gelsin. Aldım. Aldım. Çok güzel balık aldım. İkinci balık. Kanki bu çok iyi. Uf uf uf. Bu çok iyi. Kanki bekle. Dipten yukarı kalkmıyor bu, kuzu olabilir. Çok güzel kafa atıyorsun. Hadi kurtuldu mu ya? Ah be ya. Hadi kurtulmuş ol. Kurtulmuş ol. Kestirme. Lütfen. Kestirdi. Bekir. Kesti.
Neyse bir daha. Ama liderin her tarafını sürtmüş. Şorca taksana 60 gramı. 60 gram şorca taksana. Kendi şorcuna tak, kendi şorcuna. 60 gram. Kuzu var suda, kuzu. Yaklaşık bir 2-3 kilosu vardı onun. 2-3 kilo. Her tarafı sürtülmüş liderin. Olsun ya. Oo bu. Bekir. Ah, hadi. Gel buraya. Gel buraya. Kalama çok açık, kuzu bu. Gel buraya. Gel. Bekir buraya gel. Oh. Ah. Çok güzelsin. Oo. Oh. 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 Of.
Fazla hareket etmeyin.
Oh. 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 Oh, oh, oh. Bekir taşları sürtüyor. Hayır, ben bunu kaçıramam.
Kaldır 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 kaldır.
Çok güzel kuzu. Bekir çok güzel kuzu.
Sakin ol.
Of. Of. Bekir çok güzel kuzu. Çok güzel kuzu. Bekir orada. Çok güzel kuzu. Bekir. Bekir. Ah.
Arkamda bir kilo.
Bekir dur. Bekir dur. Hayır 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 hayır. Of.
Arkasında bir kilo daha.
Oh! Oh be, işte bu be. İşte bu.
Atalım atalım, daha var arkasında.
İşte bu.
Bravo kardeşim benim.
İşte bu. Bekir.
Daha bir sürü var arkasında.
Bekir benim lider değişecek. Aldım. Arkadaşlar bir tane daha aldım. Oh. Oh.
Bekir yandan çek beni, yandan. Beni yandan çek çabuk. Maşallah. Elhamdülillah Allah'ım. Yakınlaşsana bana, yakınlaş. Arkasında var daha.
Bravo.
Arkasında var.
Bakayım şöyle.
İşte bu, arkasında var.
Bak. Bugün rekordasın ha.
İşte bu be.
Kaçıncı?
2, 3, bir tanesi gitti.
Üçüncü.
Arkasında var. Arkasında var Bekir. Arkasında 4 tane daha var. Bekir.
Hadi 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 hadi. Kesin abi lideri bağlaman lazım. Kopup duruyor sürekli.
Onu beraber yapalım. Al sen bunu at. Bekir. Al sen bunu at, çek.
Kaç gram? Kaç gram?
90, 90 dibe indir. Sen bunu at. Bekir bu çok büyük. Al Bekir. Bekir al. Bekir bu senin. Kasına daya.
Evet.
İşte bu Bekir be. Hadi Bekir. Hadi Bekir. Bekir bak öyle olmaz. Ha. Ha kastır. Kastır Bekir yukarı. Yukarı kastır.
Sikim kopardı.
<laughs> Kopardı mı? Bıraktı mı yoksa?
Vallahi kopardı.
Dur bakalım be.
Kopardı kopardı çat dedi.
Yapma ya.
Vallahi.
Ah yedim ah, neyse. İşte bak tasmayı tam veremedin, gördün mü?
Verdim ama.
Neyse siktir et.
Şu benim şeyi yapalım da. Sen de yine bağla. Hadi bunu bağla ya.
Hadi be. Taşa kestirmiş.
Hadi.
Baksana. Hepsine. Ama bu 6-7 kilosu var bunun.
Ya.
Giden. Olsun. Aslan Bekir bak pompala yukarı bak. Pompala bak. Bak pompala yukarıya bak.
Aa bıraktı.
Bir devam et, devam et. Ha bir daha. Devam et. Ha. Bas tasmayı, bas tasmayı. Tasmayı bas. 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 Heh. Geliyorum yardıma. Bekle. Acele etme. Bak acele edersen kaçırırsın. Bas tasmayı. Bak dolama bak. Bak dolama sana doğru yüzüyor.
Gel önünde.
Şuraya in. Şuraya in. Dikkatli in. Bak dikkat et. Bekir dur. Bekir dur. Dur. Kalamayı aç. Bekir. Bekir. Bekir kaçırma bunu. Bekir vereceksin bana. Bekir vereceksin bana.
Hızlı mı?
Kuzu.
Oraya geçer mi?
Oo. Taşa gidiyor.
Çok güzel aldı be. Koptu mu?
Çok büyüktü ama ya. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar avımızı burada bitirdik. Ondan sonra biraz daha denedik. Uğraştık, çabaladık, didindik. Denizde patladı zaten. Şöyle bir bakın. Denizde bayağı bir patladı. Olsun. Bereketli bir gün geçirdik. Yeterlidir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip de yorum yapmayı da unutmayın. Ama mutlaka abone olun. Videoyu beğenip de yorum yapın ya. Hadi bol balıklı günler. Tekrardan görüşmek üzere.